Kayseri, Kars, Trabzon, Afyon, Samsun, Kahramanmaraş, Kırıkkale, Amasya. Şehitlerimizin memleketleri bu şehirlerimizde ama ateş hepimizin yüreğine, tüm Türkiye'ye düştü. Çavuş, üst çavuş, başçavuş, yüzbaşı, albay ve kor generaldiler. Ama onlar milletin gönlündeki en üst mertebeyi, şehit mertebesini de eklediler rütbelerinin başına. Duayla anıyoruz her birini, vakarla selamlıyoruz her birinin hatırasını.
Kimi eşine, kimi evladına, kimi de babasına ağladı. on bir kahramanın şehitlik haberi milyonların yüreğini yaktı. Tatvan'da düşen helikopterde on bir Mehmetçik şehadet şerbeti içti. Onlardan biri kırk dokuz yaşındaki Kurmay Albay Şentürk Aydıner'di. Aslen Kars'ta olan Aydıner yirmi yıl önce eşiyle Ankara'ya yerleşmişti. Albaydan geriye eşi ve iki kızı kaldı. otuz altı yaşındaki Kurmay Pilot Yüzbaşı Tayfun Kureş de helikopter kazasında şehit olan Mehmetçiklerden biriydi. Evli ve bir çocuk babasıydı. Acı haber memleketi Trabzon'a kor gibi düştü. Helikopterdeki bir diğer pilotsa Yüzbaşı Gökhan Uysal'dı. Afyonkarahisarlı pilot yüzbaşı otuz yedi yaşındaydı. Biri kırk günlük iki çocuk babasıydı. Ailesini de en son bebeğinin doğumunda görmüştü. Şehit Yüzbaşı Salih Sarıoğlu ise otuz dört yaşındaydı. Anne babası Samsun Bafra'da, eşi ise Ankara'daydı. Sarıoğlu ailesi şehadet haberiyle yasa boğuldu. Şehit ateşinin düştüğü bir diğer kentse Kahramanmaraş'tı. Şehit Astsubay Mehmet Demir kırk dokuz yaşındaydı. bin dokuz yüz doksan yedi yılında Türk Silahlı Kuvvetleri'nde göreve başlamıştı. Üç çocuk babasıydı. Hemşerisi Astsubay Nazmi Yılmaz da helikopter kazasında şehit düşen kahramanlardan biriydi. yirmi sekiz yaşındaki şehit astsubayın biri polis, üç kardeşi vardı. Bir çocuğu olan Yılmaz iki yıl önce dünya evine girmişti. Hayalleri yarım kaldı. Tatvan'dan yükselen şehit ateşi Kırıkkale'ye düştü. kırk yaşındaki astsubay Ömer Umulu'nun şehadet haberi memleketini yasa boğdu. Şehit astsubayın ardında eşi ve üç çocuğu kaldı. yirmi dokuz yaşındaki astsubay Şükrü Karadirek ise bir buçuk yıl önce evlenmiş ve henüz üç ay önce baba olmuştu. Afyonkarahisar'daki eşini ve evladını şehit olmadan bir hafta önce ziyaret etmişti.
Amasya'da şehidini ağladı. kırk beş yaşındaki uzman çavuş Hakan Gül, kazada şehit düşen on bir kahramandan biriydi. Ve İzmir, otuz üç yaşındaki uzman çavuş Tolga Demirci aslen Kayseriliydi. Şehadet haberi İzmir Gaziemir'de oturan ailesini yasa boğdu. Şehit uzman çavuşun babasının Kayseri'deki mezarının yanına defnedilmeyi vasiyet ettiği ortaya çıktı.